Ah.
Ah. <laughs> Arkadaşlar elli abone için herkese çok teşekkürler.
Evet.
Ee, üç günde bu başarıya ulaştık. Ee, hesapladık.
Bravo.
bir milyon aboneye elli beş yılda ulaşıyoruz. <laughs>
<laughs>
Bu hızla devam edersek harika gidiyor. Ee,
Evet, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederiz.
evet.
Bugünlere kolay gelmedik. Bir haftada büyük mesafe kaydettik.
Evet.
İzleyenlere teşekkür ediyoruz. Sizi seviyoruz.
üç gün dedik ya, üç gün.
Üç gün, üç gün belki.
üç gün bir haftada.
Sizi seviyoruz. Ee, videolara devam edeceğiz. Biraz yorum atın. Sadece yorum eksikliği var değil mi? Bir isteğimiz var mı takip edenler?
Evet. Yani üç günde bu başarıya ulaşınca biz tatmin olduk galiba.
Evet.
Kanalı kapatıyoruz.
Yeter.
<laughs>
<laughs> Bu kadarlık yeter.
Yeter.
Başarısızlığı kaldıramam.
<laughs> Bundan sonrası muhtemelen kötü gidecek. <laughs> Biz burada bırakalım dedik.
<laughs>
O yüzden de bu hüzünlü videoyu çektik.
Evet. Teşekkür ederiz.
Buraya da hüzünlü bir müzik.
Bu da son video.
Ya biraz yorum atsınlar ama. Harbi yorum çok az ya.
Evet arkadaşlar, izliyorsunuz ve sonra gidip çay doldurmaya gidiyorsunuz. Arada bir like, bir beğeni.
Beğeni ve like'lara aman aman.
İkisi de aynı şey zaten ama bir yorum.
Aynen. Ya bize destek para mara istemiyorsun sonuçta abi. Sadece yorum, beğeni, bu kadar, abone olmak.
Lütfen ama.
Ya yapma ya. Ya yapın abi ya şunu.
Beginning kısmı başladı.
Evet, bunu yapsınlar. Ya bir daha yalvarmayacağız. Son kez istiyoruz yani.
Son yalvarma videosu.
Son yalvarmamız, etkileşim istiyorlar bizden, o kadar.
Evet, YouTube aradı bizi.
Patron.
Etkileşim istiyor bizi.
<laughs> Patron.
Olmaz böyle. Saksı fırlattı YouTube bizi.
<laughs> Hadi.
Hadi çayla da bitirelim. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.